Bugün sebze ve meyve halimizi ziyarete geldik. Buradaki esnaflarımızla bir araya geleceğiz. Onların dertlerini, sorunlarını dinleyeceğiz. Ee, Malatya'mıza ciddi ve güzel hizmetler vermekte sebze hali esnaflarımız. Ee, on iki ay boyunca Malatya'nın gıda ihtiyacını karşılamakta büyük rol ve emekleri var. Bundan dolayı hem kendilerini tebrik edeceğiz hem de ne tür yardımlarımız olabilir, kendi işlerinin gelişmesi ve büyümesi noktasında neler yapabiliriz, hangi tür talepler var, onları dinleyeceğiz.
Akif Başkanıma, esnaf arkadaşlarım adına e, buraya yorularak e, bizi ziyarete geldiği için kendisine teşekkür ediyorum. E, çıktığı bu yolda da kendisine başarılar diliyorum. İnşallah istediği emele ulaşır kendileri. Tabii ki biz e, Sebze Ali esnaf arkadaşları olarak e, buraya gelen, bizi sayarak gelen, bizi düşünen e, her kesime de ayrı teşekkür ediyorum. Akif Başkanımızın yanında e, değerli e, mevcut meclis üyeleri arkadaşlarıma da hepsine hoş geldin diyorum. Ayaklarına sağlık diyorum. Bizleri düşündükleri için. Tabii ki e, Ticaret Odası Başkan adayımızın da bizlerin de ona göre bazı eksiklerimiz, bazı şeylerimiz olduğu zaman kendilerine bir şekilde bize yardımcı olmaları için bazı taleplerimiz olacak, bulunacağız. Akif Başkanımız da bu konuda bize yardımcı olacağına inanıyoruz. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum.
İyisiniz, rahatsınız. Çok şükür, hamdolsun. İşleriniz, güçleriniz yolunda inşallah. Selamünaleyküm, merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz? Merhabalar. Çok şükür, sizlere sormalı. Sizler de iyisiniz.
Sağ ol, sen nasılsın? İyi misin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Zamanınız varsa buyurun.
Sen kaçamak değilsin, buyurun oğlum yemek.
Hemen.
Abi oradan birisi yok mu götürüp imzalatacak abi?